Giresun'da kuyumcu soygununa karışan şüpheliler bir taksiyi gasp edip taksiciyi de rehin almıştı. Kabusu yaşayan o taksici günler sonra konuştu. Yaşadığı korkuyu bakın nasıl anlattı.
Elimi falan bağladılar. Tüfekle tabancayla vurdular bana.
Kuyumcu soygunu öncesi takside gasp edilip darp edildi.
Bagaja kilitlediler beni.
O taksici verdiği ölüm kalım savaşını anlattı.
Seni öldüreceğiz.
Tarih on sekiz Nisan'dı. Giresun Bulancak'tan geldi kuyumcu soygunu ihbarı. Soyguncular kasayı boşaltmış, çevreye ateş açarak taksiyle kaçmıştı. O taksiyi soygundan dakikalar önce gasp ettikleri ve taksi şoförünü de rehin aldıkları ortaya çıktı. Şoför elli yaşındaki Rıfkı Yavuz günler sonra anlattı yaşadığı kabusu.
Kapıyı açtı, ben arabaya bindim. Kontaktan anahtarımı aldı. Sonra bir şahıs daha çıktı, maskeli, kar maskeli. O da beni gasp ettiler işte.
Soyguna hazırlanan şüpheliler onu ölümle tehdit etti.
Elimi falan bağladılar. Birkaç sefer tüfekle tabancayla vurdular bana. Bagaja kilitlediler beni.
Taksici bagajdayken araç hedefteki kuyumcunun yolunu tuttu. İki şüpheli dakikalar içinde soygunu yaptı. Geldikleri taksiyle kaçmaya çalışırken bir mahalle sakini aracın lastiğini kesmeyi akıl etti.
Hani bunları nasıl durdurabiliriz diye. En son aklıma lastiği kesmek geldi. Hani dedim patlak lastik dedim pek uzaklaşamazlar, kaçamazlar gibi.
Şüpheliler rehin aldıkları taksiciyi yol kenarına bırakıp kaçtı. Ama polis çok geçmeden onları yakaladı. Taksici ise yaşadıklarına inanamadı.
Ben elimi çözmüştüm. Tarlada çalışan vatandaşlar vardı. Onlardan yardım istedim. Biraz yürüdüm beş yüz metre.